Merhaba arkadaşlar, videoda beraberiz. Benim adım Ata. Bugün Papers, Please tokenlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer Kolechia tokeni ve yirmi beşinci günden de başlıyoruz. yirmi beşinci gün. Salgın hastalıkla boğuşuyor. Evet, bugün arkadaşlar Kolechia tokenini alacağız arkadaşlar. Birleşik Federasyon vatandaşları arkadaşlar gizli gelen yolcuları hepsini geri çevireceğiz. Nasılsın dostum? Seninle küçük bir ilişki izleyecektim. Savaş sırasında çok güzel bir kızla tanıştım. Hmm. Her an onu düşünüyorum. Onun buraya geleceğini öğrendim dün. Lütfen onu geçirirsen sana minnettar olurum. Adı Elisa. Birleşik Federasyonlara göndereceğiz. Elisa'dan Sergio'ya seni seviyorum daima. Göç. Göçe geldin demek. Sen göçe geliyorsun da bu sen değilsin bence. Bence değilsin yani. Yıllar sana davranmasa da zaten sen Birleşik Fed'sin. O yüzden hadi görüşürüz dostum, kendine iyi bak. Ne yapalım dostum? Öyle. Akrabalarımı ziyaret edeceğim. üç ay kalacağım. üç ay. Resim de ne böyle? Köpeğin bile daha iyisini çizer. Oğlum verdi bana bu resmi. Ha. Belki sporla ilgilenmeli. Seni öldürürüm bak. Köpeğin. Git lan. Git lan. O kadar kolay mı lan? Sana ne lan? Getir lan köpeğini, çizsin yiyorsa. Al. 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 Oğlum resmine laf atıyor. Yürü git lan. Of. Çıkış sağ tarafına dedim, laf soktum. Gerizekalı. Cezayı da yerim, umurumda değil lan. Gelmiş. Allah Allah. İyi oldu neyse ki almadık memlekete. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Andrei Petrovski. Petrovski Lesranadi. seksen dört, bir yetmiş yedi. Çay. on iki hafta.
Şu bizim eski yani amcaya benziyor. Dayı geçebilirsin dayı. İnşallah ceza yoktur. Ceza yiyeceğim gibime geliyor ama. Oh yemedim. Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar. Sen. Diğer şey değil. O şey değil. Sek değil. O değil. Yanlış anlamayın sen. Arzulanıyorsun. Kalbini sarmalıyorsun. Geçişimi onayla. Şimdi Kolechia token almak için ilk şey bu. Ama şöyle bir yapalım. Çünkü adamı reddetmemiz lazım. O da ne? O da ne ya? Hadi görüşürüz. Ama çok tatlı bir not yazmıştım sana. Evet arkadaşlar, şimdi bu kağıdı bu adama vermeyeceğiz. Bu adam bayağı bir şey getirmiş buraya yani. Şu anda masamın içine ettin ya. Ne diyorsun? Çalışma on iki hafta, üç ay. Thomas. Thomas kardeşim benim. Boyun bir yetmiş sekiz mi senin? Erkeksin, o şehirde yaşıyorsun. Tarımla ilgileniyorsun. Tamam. K B. Geç kardeşim. Geç. Al koçum, bıyığı güzelmiş. Şimdi gelecek olan... Ah, ceza yedik. Evet. Şimdi bakın ne kadar süreyle? on dört gün. Hayat berbat. Kimse beni sevmiyor. Bunu, bu notu ona veriyoruz. Dananana. Böyle arkadaşlar ve tokeni alıyoruz. Gördüğünüz gibi Kolechia tokenini aldık. Bu da bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bay bay.